Üçüncü dürümü de yedim ama nedense hala açım.
Merhaba Memur Bey, nasıl dikkatinizi dağıtabiliriz?
Ee, beni doyurabilecek bir şey arıyordum. Acaba...
Bir Bir sosisliğe ne dersiniz? Çok lezzetlidir.
Şey, e, e, sosislinizde bir bıyık var.
Evet, o gizli malzememiz.
Ben kılsız bir şey alayım lütfen.
Oo.
Biraz kalp durduran lokumu olabilir. Ha, bunun şekeri az. Hmm, aa, bir donat. Tam dişime göre.
Ondan hemen kurtulun.
Tamam. İster misiniz?
Evet, evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani gerçekten istiyor musunuz?
Evet.
O zaman yakalayın. Gitti bayağı hayırsever.
Harika, iyi işte. Şimdi yağmalamaya dönün. Yani bağış toplamaya dedim.
Yaşasın.
Şimdi işimize bakabiliriz artık.
No!
Evet, Bay Ayın çalışanı. Kasa nerede acaba?
Sana hiçbir şey söylemem. Beni işten atarlar.
Gerçekten mi? Peki bunun için ne yaparlar?
Hayır, lütfen. Parasını maaşımdan keserler. Seni kalpsiz canavar, o yirmi beş sentti.
Söyle, kasa nerede?
Söylemeyeceğim. Oh, hayır, o otuz beş sentti. Bekle, o üç doksan beşten iki elliye düşmüştü.
Şimdi konuşacak mısın?
Hayır, asla.
Sen bilirsin.
Hayır.
Bak Darwin, şampuan.
Keller için mükemmel.
Oo.
O da ne?
Bir kasa Darwin, parayla dolu. Kellerin daha çok neye ihtiyacı olabilir ki? Yaşasın! Oh, kilidi varmış. Hangi numarayı deneyelim?
Aa, iki.
Olmadı.
Yedi.
Hayır.
Aa, dokuz.
Değil.
Bildiğim tüm numaralar bunlar. İkiyi tekrar dene.
Heh, anlaşılan kaba kuvvet kullanacağız.
Nice senelere.
Ah, ah, teşekkür ederim. Çocuklar nerede?
Şey, e, hediye almayı unutmuşum. O yüzden sana hediye almaları için benzinciye gönderdim.
Ne?
Oh, doğum gününe mi kızdın? Yoksa iki çocuğu yalnız gönderdim diye mi?
Hemen giyin ve arabaya bin.
Bunu asla açamayacağız.
Nazikçe sormanız yeterliydi.
Lütfen. Vay canına.
Çocukları bu saatte benzinciye gönderdiğine inanamıyorum.
Yapma hayatım. En kötü ne olabilir ki?
Hey!
Kımıldamayın budalalar.
Kaşığı var.
Ah, budala.
Hey, Bay Hayırsever, keller için para bulduk. Merhaba anne. Merhaba baba. Neden bağlısınız? Aa, o aslında kötü biri, öyle mi?
Aa, yapmayın. Gerçekten de budalaymışsınız. Şimdi parayı bana verin.
Hayır!
Hayır.
Kaç Darwin, kaç!
Parayı bana verin dedim. Hadi. Parayı verin dedim size. Beni bir lokumlu şekerle mi durduracaksınız yani? Wow, sosis donmuş.
Ah.
Aa!
Richard, bir şeyler yap. Merak etme hayatım, ne yapacağımı biliyorum.
Merak etme, bu yaklaşmasını önler. Pekmez döktüm.
Ben de çıkışımızı kapadım.